Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, tarihin derinliklerine iniyoruz ve 25 Eylül tarihinde dünya genelinde yaşanan önemli olayları keşfedeceğimiz özel bir video sunuyoruz. 25 Eylül'de tarihte neler oldu? Unutulmaz anları keşfedin. Bu tarihsel anları inceleyerek geçmişimize bir yolculuk yapmaya hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. 1066, Stamford Köprü Muharebesi. İngiltere tarihinde önemli bir dönüm noktası olan Stamford Köprü Muharebesi, 25 Eylül 1066'da meydana geldi. Bu savaş, İngiliz tahtı için yapılan mücadelelerin bir parçasıydı ve sonunda Normanların zaferiyle sonuçlandı. 1513, Flodden Savaşı. İskoçya ve İngiltere arasında gerçekleşen Flodden Savaşı, 25 Eylül 1513 tarihinde meydana geldi. Bu savaş, İskoç Kralı James I'ın ölümüyle sonuçlandı ve İngilizlerin zaferi olarak kayıtlara geçti. 1957, Merkezi İstihbarat Teşkilatı, CIA. Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat ajansı olan CIA, Central Intelligence Agency, 25 Eylül 1957'de kuruldu. CIA, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğini korumak ve istihbarat toplamakla görevlidir. 1978, Louise Brown'ın doğumu. İngiliz Louise Brown, 25 Eylül 1978'de dünyaya geldi. O tıp tarihinde ilk kez bir tüp bebek olarak doğan kişiydi. Bu olay, üreme tıbbında bir dönüm noktasıydı. 2008, SpaceX Falcon 1 uçuşu. 25 Eylül 2008'de, özel uzay şirketi SpaceX'in Falcon 1 roketi, ilk başarılı uçuşunu gerçekleştirdi. Bu olay, özel uzay seyahatinin önemli bir adımıydı. Bugün, 25 Eylül tarihinde dünya genelinde yaşanan bu önemli olayları inceledik. Tarih, geçmişimizi anlamamıza ve bugünkü dünyayı daha iyi kavramamıza yardımcı olur. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Daha fazla tarihsel içerik için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.